Facebook'ta paylaşılan bir haberde Diyanet'ten bir hocanın verdiği bir fetvadan bahsediliyordu. Fetvada evlatlık olarak alınan çocuklar ergenlik çağına girdikten sonra onlarla evlenilebileceği söyleniyor. O yaşa kadar çocuk anne veya baba dediği kişiyle nasıl olur da evlenir ve babam dediği kişiye kocam veya annem dediği kişiye karım diyebilir diyorlar. Bu konudaki görüşünüz nedir?
Vallahi eğer o zamana kadar annem babam dediyse zaten asıl halt orada ya işlemiş. Yani işte okuduğumuz ayette evlenilebileceğini okuduk yani problem yok. Asıl problem şu. Bakın şu o şeyin Ahzab suresinin ilk ayetlerini açın. 415. sayfa. Yok, yanlış mı oldu? Yanlış açmışım ya. 417. sayfa. Bak diyor ki burada Allahü Teala 4. ayette مَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِنْ كَلْبَيْنِ ف۪ي جَوْفِهِ. Allah bir kimsenin içinde iki tane kalp yaratmış değildir. Ve مَا جَعَلَ اَزْوَاجَكُمُ اللَّائِ تُظَاهِرُونَ مِنْهُنَّ اُمَّهَاتِكُمْ. Sen anamın sırtısın gibi derlerdi Araplar. Ona zihar denir. Onlar sizin anneniz değildir diyor. Ondan sonra ve mâ ceale ed'iyâukum ebnâkum. Evlatlıklarınızı sizin oğullarınız yapmış değildir. Evlatlıklar sizin ed'iya derken yani o evlatlık diye tercüme edebiliriz. Onlar sizin evlatlarınız değildir. Zâlikum kavlukum bi effâkum. Bu sizin ağzınızla söylediğiniz sözdür. Ne anasısınız ne de babasısınız. İkisi de değilsiniz yani. Ondan sonra Vallahu yekulul hakka ve huve yehdis sebil. Allah doğruyu söyler ve yol gösterir. Ud'uuhum liâbâihim. Onları babalarının adlarıyla çağırın. Oğlum kızım deme. Falanın oğlu, falanın kızı de. Tamam mı? Huve aksadu indallah. Allah katında doğruya en yakın olan budur. Feillem ta'lemu âbâehum. Olabilir babasını bilmeyebilirsiniz. Çünkü bir kazada ölmüş, bulamamışsınız falan. O zaman da fe ihvanukum fid-dini ve mevalikum. Onlar sizin din kardeşleriniz ve dostlarınızdır. Ama oğlum kızım demeyin gene. Onlar her zaman bilsin ki siz onun annesi babası değilsiniz. Ve leyse aleykum cunahun fîmâ ahta'tum bihi. Ama hata yaparsanız o zaman günah yoktur ama velakin ma taammedet kulubukum, içten böyle isteyerek kalpten söylediğiniz şeyler size günah olur diyor. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Hata yaparsanız Allah bağışlar. Şimdi mesela Servetini de gayet iyi tanıyacağı iki kişi var. Bizim yakınlarımızdan. Onlardan bir tanesine yanına evlatlık olarak aldı. En başta dedim ki bak sakın ha, bu çocuk her zaman sizin anne baba olmadığınızı bilsinler. Öz teyzesinin yanına geçti. O da bizi dinledi. İlk çocuk büyüdüğü andan itibaren annesinin babasının kim olduğunu gayet iyi biliyordu. Biliyordu ki o kendini besleyenler teyzesi ve teyzesinin kocası. Bir başkasına da aynı şeyi söyledim. Onlar dinlemediler, oğlum dediler. Nüfuslarına geçirdiler falan. Şimdi o annesini babasını bilerek büyüyen o aileye öyle büyük bir bağlılık gösterdi ki hala işte öldüler, Allah rahmet eylesin. Hala bağlılığı devam ediyor. Onların evlerini o devam ettiriyor. Ve büyük bir saygı. Çünkü bakıyor benim annem değil babam değil. Bana bu kadar da iyilikte bulunuyorlar. Ya bunlar ne iyi insanlar diyor. Fakat öbürü şeyden aldılar öbürünü. Yuvadan aldılar. Ciddi bir bunalıma girdi. Bunun annesi babası olmadıklarını öğrenince kandırıldığı hissine kapıldı. Çok ciddi bir bunalıma girdi. Sonra gitti aradı, kendi ailesini buldu. Ailesi de buna sahip çıkmadı. Başka çaresi yok, tekrar bu aileye geldi. Çaresizlikten ama yapışamıyor bir türlü. Hala problem. Şimdi dolayısıyla size kim diyor ki ona anne baba deyin? Öyle bir şey yok.